iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenmiş olan Hayat Boyu Öğrenme Haftası kutlama programına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ne sebep oldu yardan ayrı düşmeme? Aman da aman.
bir Haziran yedi Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası olması münasebetiyle kutladığımız, yaptığımız bu üçüncü törenimiz oluyor. Çeşitli mahallelere yaptığımız üçüncü tören oluyor. Ee, programımızda Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nı kutlamak hem de bir yılı boyunca kursiyerlerimizin ürettiklerinin sergisi, ayrıca sertifikaları takdim edilecektir. Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'nin tüm mahallelere yirmi üç adet yapmış olduğu sosyal yaşam merkezleri hayat boyu öğrenmenin yaygınlaşmasının en önemli nedenlerinden birisidir. Bizler Halk Eğitim Müdürlüğü, belediyemiz, müftülükle ve zaman zaman da İşkur aracılığıyla çeşitli kurslarımızı açmaktayız. Mahallelerimizdeki her yaştaki insanımızla dokunabilmek, her konuda bilgilendirmek, öğretmek, bilgi ve becerilerinin, yeteneklerinin gelişmesini, değerlendirmesine yardımcı oluyoruz. Ayrıca sosyal yaşam merkezlerimizde ev hanımlarımız, bayanlarımız bir terapi merkezi olarak da kullanmakta. Hem sosyalleşme hem terapi merkezi olarak da kullanılmaktadır. Bütün bunlar hayat boyu öğrenmenin faydalarındandır. Sosyal yaşam merkezlerimizde halk eğitim ve biz sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Yeter ki siz bizim yapabileceğimiz şeyler olma kaydıyla e, bizden isteyin, biz de bunları değerlendiriyoruz. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün koordinasyonuyla Bu yıl ilk defa Haziran ayının ilk haftası Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak belirlenmiş olup biz de İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak içinde bulunduğumuz bu haftayı konunun önemi, vatandaşlarımızın hayat boyu öğrenme kavramını ve bu bağlamda kendilerine sunulan fırsatlardan haberdar olmaları bakımından Sayın Valimizin himayeleriyle ilimizde hayat boyu eğitimi konusunda en önemli paydaşımız olan belediye başkanlığımızla birlikte bu haftayı en iyi şekilde değerlendirmek ve dolu dolu geçirmek için bir sürü faaliyet planladık.
Koyun gelir yoluyla, ayağının tozuyla. Gelin Ayşem sele gitmiş, yanı çifte kuzuyla. Gelin Ayşem sele gitmiş, yanı çifte kuzuyla. Aman Ayşem, yaman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem.
Biz ev hanımlarına sosyal yaşam merkezlerindeki ortamlar, katılımcılar arasındaki birliktelik, kardeşlik duygularını geliştirip sosyalleşmemizi sağlamıştır. Adeta sosyal yaşam merkezleri bizlerin ikinci adresleri haline gelmiştir. Bizler bu mekanlarda sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaştıkça mutlu, huzurlu, kocaman bir aile oluyoruz. Sosyal yaşam merkezlerimizde kışlık yiyeceklerimizin bir kısmını kendi imkanlarımızla üretip ailemize katkıda bulunuyoruz. Bu mekanlarda çocuklarımızın çeyizlerini yapmayı da ihmal etmiyoruz. Biz ev hanımlarının boş zamanlarını üretken, verimli bir şekilde değerlendirmemize imkan tanıdığınız için sosyal yaşam merkezlerini bizlerin hizmetine sunan Sayın Belediye Başkanımız Rafet Vergili, Halk Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür eder, saygılarımızı arz ederiz.
Çektirelim. Tebrik ediyorum. Sarılmayalım. Birisine sarıldık ya.
Evet,
Evet, biz bozduk. Dur, bir tane daha var. Şöyle koyalım.
Çek çek.
Evet, hazır mıyız?
Evet,
Hadi bismillah. Hayırlı olsun inşallah. Evet. Makas, evet, kapı açılmamıştı.
Evet.
Evet, buradan bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Şöyle mi bakalım? Oo.
Ortam oluşmuş, çok güzel.
Oo, ay çok güzel olmuş.
Evet, evet.
Nakışla mı size?
Hocamız hem nakış hem kağıt örüyor. El sanatları.
Bu makineyle mi dikiyoruz bunu? Güzel. Teşekkür ederim.
Makine de getirdik.
Herkes var ya, çok güzel şey.
Durumu öyle gösteriyor.
Evet, evet, evet. Çeyiz hazır.
Şey tamam.
Yani anne büyük masraftan kurtulmuş.
Kurtulmuş, evet. Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin? Sağ ol. Bunun da işi ne kadar şey. İşleme değil mi? Evet, işleme.